Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Ee, bugün yine bir video beraberiz. Yine bir e, çekiliş <laughs> alakalı bir video. Ben video yüklemiştim, çekmiştim arkadaşlar. Ee, tamam, bakın bu tamamen benim salaklığım. Ee, bir arkadaşımız paylaşmış ama bunu görmedim. Ananı kulağım gitti ya. Ya sesi yüzdeymiş. Abi birden Allah belanı versin senin gibi videonun. Birden açınca kulağım patladı ya. Neyse, burada adam paylaşmış da ben onu görmemişim. Ramazan Aslanmış. Hatta bir arkadaşın yorumuyla e, şey yap, e, gördüm. Ama arkadaşlar paylaşımlara bakın ya, bir kişi üç kere paylaşmış. Yani bir kişi bak Emirhan Çakıcı üç kere paylaşmış ve adamı göremedim. Tabii ben baktığımda on bir kişi paylaşmamıştı. Hem yeni kişi de katıldı, onu da ekleyeceğim. Ee, şeye çekilişe ki o da katılsın. Yani yeniden yapıyoruz var, o da katılsın, hak gelmesin. Hem ne kadar kişi katılırsa benim için o kadar iyi. Çünkü ben otuz kişi otuz kişi olduğunda çekiliş başarı yapmıştım. Ona rağmen on bir paylaşım var. Yani kaç kişi? sekiz, dokuz, on kişi katıldı. yirmi kişi daha katılması lazım normalde. Ee, şimdi çekilişi tekrar yapıyorum. Ee, lan ne yazacağım? Ee, çekiliş yapılacak işte bakın. Şimdi çok çok ayrıntılı bir şekilde bakıyorum. Recep Aksoy bak, bu para biliyorum galiba. Bakın bu beğenmiş. Evet, beğenmiş bu. Paylaşmış mı? Bakın. Recep Aksoy paylaşmış. Burada tam Recep Aksoy'u şu an ekliyorum. Hatta ben şuraya şey yazayım. Yazayım ki sonra bu şey değil yani. Ee, tekrar şekilde yazayım. Şimdi buraya e, Recep Aksoy yazıyorum. Aksoy. Tamam, bu, bu katıldı. Yağız Arabol bu da katılmış diye hatırlıyorum. Beğenmiş, e, paylaşmış. En altta aynen bu da paylaşmış. Yağız var. Bunu da yazdık. Bakın şimdi kim gelmiş? Berke, pardon, Berkileri var. Berkileri fotoğrafı pay-, e, beğenmiş bakın. Berkileri paylaşmamış sanırım. Bakıyorum. Recep Aksoy, Yağız Arabol, bak Berkileri değil, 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 değil. Yok, Berkileri yok yani bu kadar. Ee, Fikri Samet Avcı bu da katılmıştı sanki. Beğenmiş. Paylaşmış. Ha, paylaşmış. Tamam bak. Bakın bu da katıldı. Ee, Fikri Samet Avcı. Samet Avcı. Heh, Burak Güneş beğenmiş, paylaşmış mı diye bakıyorum.
Paylaşmamış. Bakın bu paylaşmamış Burak Güneş. Dur tekrar bakayım, sonra bir şey çıkmasın. Onun Ramazan nasıl, Ramazan'ı nasıl göremediysem. Öyle bakıyor yazarım. Fikri, Ramazan, Emirhan, Yusuf Ferhat, Fuat Cavit. Burak Güneş paylaşmamış. Yunus Alioğlu bu da paylaşmamış diye hatırlıyorum. Beğen, beğenmiş, e, paylaşmış mı Yunus Alioğlu muydu? Paylaşmamış, tamam. Ramazan Asar bakın bu neyse. Bir isim tane tanıdık geldi de sonra şey değilmiş derim. Tamam. Ee, bu be, bak beğenmiş, paylaşmış mı? Paylaşmış. üç Şubat. Tamam, ben yanlış söylemişim. Ramazan Asar'ı yazalım. Ha, çünkü çok e, şey e, böyle biraz da nasıl desem dalgın bir insanım gerçek hayatta da öyle diyeyim. Emirhan Çakıcı bu beğenmiş. E, ben böyle yorum yapmış. Beğenmiş mi? Kim daldı? Ha, Emirhan Çakıcı tamam. Ee, evet bu da paylaşmış. Bunu da yazıyorum. Bir kere paylaşsan yeterdi yani. <laughs> on kere paylaşınca bir şey yapmıyoruz yani. İster yüz kere paylaş, bir şey olmaz. Ee, Kaan Meral bu da paylaşmamıştı diye hatırlıyorum. Beğenmemiş. Ve paylaşmış, ona bakayım. Paylaşmamış hiçbir şey. Bir dakika, bir dakika ona şeye baksam. <coughs> Tamam. Geliyormuş sesim. Ee, tamam başka kim kaldı? Yusuf Ferhat. Bu da katılmıştı diye hatırlıyorum da yanlış da söylüyor olabilirim. Tamam. Beğenmiş. Tamam, sorun yok. Yusuf Ferhat. Ee, Fuat Cavit Keskin. Ee, beğenmiş. Paylaşmış mı ona bakayım. Ha, beğenmiş demiş. Paylaşmış. Fuat Cavit. yazamadım. Başka var mı? Yok, tam kendi adım yazayım mı? Hayır, tamam öyle bir şey yapmayayım. Bakın. Tam buna katılanlar çekilişi yaptım. Fikri Samet Avcı kazanmış. Yedek halde Yağız Arabul. Yine Fikri Samet Avcı kazanmış. Az önce de Fikri Samet Avcı kazanmamış mı diğer videoda? Bir saniye, bana mı öyle geliyor ya?
Bakmalıyım. Fikri Samet Avcı tekrar mı? Adamdaki şansa bak lan. Ben iki kişilik çekilişte kazanmam, adam iki kere mi kazanıyor? Bir saniye. Adam kazanacağı varmış yani, daha yapacak bir şey yok. Evet kadrosu tam. Bir saniye. Ben öyle hatırlıyorum sanki. Ya da şey, ama ismini duyduğumu hatırlıyorum. Ya ya da İtalya'ydı ya da asıl çıkandı ona. Nerede çektim şey ya? Bir saat izlemek istemiyorum videoyu da. Şurada mı yaptım? Hani ne bakmışım ha. Neyse. Büyük ihtimal daha ileridedir ya. yedi defa izlemiş. Ha tamam. Benim Fikri Samet Avcı da ona bakmalıyım. Çok içinde kalır yoksa. Dışı mı baksam? Dur bir dakika. O tekrar siz buraya atlayabilirsiniz. Kazanan kim? Fikri Samet Avcı, tamam. Onun şeyine bakayım. Ya bu kadar bu yazık terli çıkmış sanırım. Şimdi hatırladım. Çünkü Skype'tan ben birine ekledim de bu değildi. Ha, Yağız kazanmıştı değil mi? Aa, tam tersi oldu. Diğer çekilişte de mesela Yağız Arabalı asıl talliydi. Yedek talliydi de Fikri Samet Avcı. Ben öyle hatırlıyorum. Aa bakın tam tersi olmuş bu sefer de. Şansa bakın. Neyse. Diğerlerinde çıkma şansı yokmuş. Ne diyelim. Videoyu böyle bitiriyorum. Neden ben şey eklemiştim. Ama ben eklemiş mi ki? Ben Mister Yıldız bunu eklemiştim. Bakın daha daha eklemedi. Büyük ihtimalle yine Fikri Samet Avcı çıkacaktı. Neyse. Kingstar T R. Bakayım onda. Kingstar T R. Bu muydu adı? T R, T R büyük. Bizim bir sürü Kingstar var lan. Bunlar ne? Hepsini ekleyeyim bari. La yazamadım. Diğer Kingstar'ı da ekledim. Ekledim. Şey eklediğim e, kimi artık bana yazsın. E, bana yazsın ki işte Skype'dan yazsın işte ben kazandım falan çekilişi diye. Hangisi diye kontrol edeyim. E, neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese güle güle. Kapattım videoyu. Bay bay.